Merhaba arkadaşlar. Ben bugün aslında <laughs> biraz hızlı bir giriş oldu. Ben bugün aslında Döner Efsanesi oynayacaktım ama bu telefon biraz kritik olduğu için videoyu çekmemiş. Ondan dolayı <laughs> ya hayır. Bir de trolleyim diyecektim. Neyse. Arkadaşlar nasılsınız? Hangi tür oyunları oynamamı istersiniz? Aa, bir dakika. Arkadaşlar neden böyle siyahımsı gözüküyor? O bir dakika. Irkçılık etmeyin lütfen. Neden böyle gözüküyorsun diyorsunuz biliyorum. Çünkü bu oyunun, bu Stumble Guys'ın eski oyunlarından biri. Yani, anladınız mı? Anladınız mı? Aga be. Allah seni. Özlemişim ya. Bir şuradan atla hop. Kesin kaybettim. <clears throat> Aynen kaybettik. Motherfucker. Neyse olsun, bir şey olmaz. Dördüncü sıra mı? Aa, bronz, bronz, bronz. Very good matter. <sighs> Neyse. <clears throat> Hangi tür video çekmemi istersiniz? Veya yani GTA olabilir. Ama GTA 5 var sadece. İstediğinizi yazın lütfen. Ya yine düşüremedim. Oha, hayır. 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 Senin ben kaya keviz. Daha önceden gelemedim mi ya? 8. mi? Oha. Neyse.
<clears throat> Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Ha. Ya hayır. Bunu hiç sevmiyorum ya. Yani 5-10 kere birinci olmuşumdur burada ama hiç sevmediğim bir harita ya. Takılı kaldım yani. Şuradan gideceğim bugün. Ayol, bugün de buradan gideceğim. Ya senin ben. Hızlı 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 hızlı. Önümde. Şuradaki bir düş düş. Neyse olsun, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Dın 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 dın. Şu an bana ses gelmiyor ama ses gelmiyor ama size geliyor mu acaba? Dın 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 dın. Dırı dırı dıt dıt dırı dıt dıt. Dın dın. Dıt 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 dıt. Ya yine mi bu harita ya? Tamam, seviyorum bu haritayı ama yani oyun biraz <laughs> yani. Hop. Nasıl parkur ama? Çek onu. Oha. Şuradan şuraya. Aa, düştüm. Düştüm düştüm. Düştüm. <laughs> Ya delireceğim. Kaybettim.
Hop. Dördüncüyüm. Neyse. Dırıdıt, dın dın, dıt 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 dıt. Neyse, bugün bu kadar yeter.